Bugün sizlerle güzel bir dolma yapalım. Dolmalarımı yıkadım, temizledim. Soğanlarımı, domatesimi, pirincimi yıkadım. Salçalarımı hazırladım buraya, biber, domates. Baharat olarak da nane, karabiber, tuz, sıvı yağ. Pirincimi şöyle koyuyorum ve başlıyorum Bismillah diyerek. Domateslerimi rendeliyorum, soğanımı rendeliyorum. Ben çiğden yapıyorum, kavurmadan dolmayı. Bir tek sarma içini kavururum. Çok da güzel oluyor dolmalarımız. Baharatlarını katıyoruz, salçasını, sıvı yağsını ve sonra dolduruyorum. Soğanımı, domatesimi rendeledim. Salçasını verelim. Biraz domates, biraz da biber salçası kullanacağım. Normalde bütün yemeklerimi biber salçasına yaparım ama yaz yemeklerine domates de katarım. Yeşil fasulye mesela, dolma biberine, patlıcana. Tuzumuzu da atalım. Karabiberimiz. Nanemiz. Ve tabii ki sıvı yağımı da katıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Sıvı yağımı da kattım. Güzelce bir karıştıralım. Sanki yağ, biraz daha yağ koymam gerekiyor. Dolma yağı sever. Evet, biraz daha yağ ilavesi yapalım. Evet, yağ ilavesini tekrar yaptım. Burada da soğan kalmış rendelerken. Çıkar şimdi önüme o benim. Evet. Burada bak. Şöyle çöp poşetim burada. Yemek yaparken bir poşet oraya hazırlarım kendime. Salça da az geldi sanki. Yani yaparken biz kadınların ölçüsü böyle. Gözümüz kararınca, rengine göre, kıvamına göre eklemeler yapıyoruz. Ambulans geçiyor. Allah şifasını versin kime giderse.
Tamamdır. Dolmalarımı doldurabilirim. Tavamı da çıkardım. Dolmalarımı doldurmaya başlıyorum. İç harcım da harika oldu. Dolmalarımız hazır. Ufak çaydanlığıma da şöyle kendime bir çay demledim. Dolmaları doldurduktan sonra bir çay içelim. Hava bugün tam benlik çay kahve havası. Şöyle ilk önce tavama göre dolma biberlerini seçtim. Uzunluğu fazla uzun olmasın. Bunları tencerede pişireceğim. Bunları da tavada pişireceğim. Şöyle dolduracağız güzel güzel. Ben ufak dolma biberi almıyorum. Böyle büyük büyük. Uğraşmak istemiyorum ufak dolma biberlerle. Aynı lezzet sonuçta. Büyük de olsa o lezzeti katan şu iç harcı. Bunu yaptığınız zaman güzel, büyük de olsa ufak da olsa lezzetli dolmalar oluyor. Şöyle doldurmaya devam ediyorum. Video uzun olmasın. Yeter bu kadar çektiğim dermişim. Burada kapatıyorum. Daha sonra tekrar açıyorum. Çay videomda. Dolmalarımı doldurdum. Şöyle üzerlerine biraz da sıvı yağ gezdiriyorum. İçinde var ama olsun. Biberler de lezzetlensin. Büyük dolmaları tencereye koydum. Daha kısa olanlarını buraya koydum. Tabii tuz da. Tamamdır. Suyunu da veriyorum. Kaynattığım sudan şöyle biberlerin arasından yarısına gelecek kadar koyuyoruz. Kapaklarını kapatıp pişmeye bırakacağım. Çayım da beni bekliyor. Dolmalarım doldu. Şu ortalığı toplayıp balkona çay içmeye.
Dolmaları ocağa koydum. Kaynamaya başladılar. Biraz şimdi orta ateşe alalım. Ve kapağını kapatalım. Ve kaynıyor. Şöyle yarım yapalım. Az bir şey yine. Heh. Neye sıra geldi? Tabii ki çayıma. Yemekler ocağa kondu. Gelen yesin, giden yesin. Sıkıntı yok. Yemek oldu mu? Bu çayı da bakalım nasıl memnun kalacağız mı? Benim kullandığım çaydan değil bu. Markette bulamayınca mecbur kaldık almaya. Hadi bakalım. İnşallah güzeldir. Oh, mis gibi pişiyor dolmalar. Şöyle yarım bırakalım. Misin misleri oluyor. Evet, enfes dolmalar. Şuraya bakın. Mis mis. Süper piştiler. Az bir süresi kaldı dolmalarımın. Misin misleri. Yanına da güzel bir cacık. Gel de yeme. Dolmalarım pişti. Kapağını kapatıyorum. Ocağı da kapatıyorum. Bunlar da pişti. Kapatalım. Dolmalarım pişti. Şuraya bak. Bir tane daha iyi pirinç tanesi dışarı taşmamış dolmalarımdan. Harika piştiler. Yanına ne yapıyorum? Cacık tabii ki. Cacık dolmaya güzel yakışıyor. Salatasını, yeşil sarımsağını doğradım. Mis gibi, buz gibi şöyle soğuk bir cacıkla dolma. Harika. Su da koyalım biraz.
Evet, tamamdır. Cacığımız da oldu. Tabii oğlum da geldi. Onun dolmasını, cacığını koyuyorum. Oğlum yesin. Eşim de geldikten sonra eşime de mis gibi dolmalar koyacağım. Ben kahvaltımı yeni yaptığım için ben artık istemiyorum. Yine düzensiz bir yemek olacak ama yapacak bir şey yok. Gece artık acıktığım zaman. Tadımını yapmak için bir tane dolma koydum kendime. Oğlumun masasını daha sonra hazırlayacağım. Anneciğim sen çekimini yap dedi. Masayı sonra bana bırak dedi. Ben de şöyle bir dolma koydum. Cacığımdan da koydum. Ve ne diyorum? Tadım yapmadan önce her zamanki gibi Mis'in evinde misler pişmeye devam ediyor. Şimdi şöyle bir dolmamızdan alalım. Duman uçuyor bak. Şuraya bak. Güzelliğe bak. Bismillah. Her zamanki gibi harika olmuş dolmam ya. Gerçekten. Süperin süperi. Gel de yeme. İkisi de süper. Ne diyorum? Yaparsanız size de afiyet olsun. Bize de afiyet olsun.